Bugün OFM'de, yani Online Futbol Menajer'de yenilmezlik hilesini göstereceğim size. İlk baş OFM sitesine girelim. Kullanıcı adını yazalım. Ve giriş yapalım. Gördüğünüz gibi girdik. Evet arkadaşlar. Geldi takımımız. Gördüğünüz gibi benimki Inter. Şimdi yenilmezlik hilesinin birincisinden başlayalım. Önce takımdan taktiklere gelelim. Gördüğünüz gibi taktikler o geldi. Arkadaşlar oyun stilini sert yapıyoruz. Derbi maçlarında mesela siz ikincisiniz, alan birinci, aranızda bir puan var. Onu aşırı yaparak paslaşarak işaretliyoruz. Ondan sonra hücumcuları sadece atak yapıyoruz. Orta sahaları standart yapıyoruz. Defanslarda geride kal yapıyoruz. Bunları yaptıktan sonra alt kısımda bulunan adam adam markajı adam adam markaj yapıyoruz. Offside taktiğinde hayır yapıyoruz. Mentaliteyi orta yapıyoruz. Tempo yüksek, yüksek hızda paslaşma yapıyoruz. PES'te %70 yapıyoruz ve taktiğimizi onaylıyoruz. Oynadıktan sonra takımdan kadroya giriyoruz. Kadroya girdikten sonra 4-3-3'ü işaretliyoruz. 4-3-3. Burada gördüğünüz gibi oyuncularınız falan geliyor.
Orta forvetin <coughs> ortasını forvetteki en güçlü adam yapıyoruz. Soluna bir düşünü, sağına da 10 düşünü yapıyoruz. Orta sahayı siz kafanıza göre dizebilirsiniz ama en yüksek oyuncuyu ortaya koyuyorsunuz. Defansta aynı gene en yüksek oyuncuyu ortaya koyuyorsunuz ama ben burada böyle koyduğum için, çünkü kanatları sol ayak o sağ ayak olduğu için ben böyle koydum. Zanetti de çok iyi bir defans olduğu için. Kaleciyi de moral düşükleri değiştiriyoruz böyle işte. Kalecimiz düşük morali değiştiriyoruz. Yani maçlarda kötü etkileyebilir sizi. Sonra güncel puan durumu. Gördüğünüz gibi size gösterdim yenilmesi taktiğini. Bu da benim hesabım işte beyler. Evet, buydu arkadaşlar.